Kimse değilim. Sadece yeryüzünde bir yolcuyum. Şu geçici dünyadan geçmekte olan bir yolcu. Güneşin gölgesiyim.
Zamanın kapıları ardına kadar açılıyor önümüzde. Eski bir rüya yeniden canlanıyor. Yürüdüğümüz zorlu yollar, tırmandığımız dağlar ve direndiğimiz rüzgarlar bir kez daha hatırlatıyor kendini bize. Burası artık rüyaların gerçek olduğu yerdir. Ne zorlu yollar, ne sarp dağlar, ne de hırçın rüzgarlara yer yok. Burada geleceğin berrak sularına yansıyan gençliğin parlak yıldızı var. Hayallerin zirvesinde bir vakıf. Arkasında kırk yıllık bir mazi var. Şimdi düşlerimizin rengarenk bahçesinde yepyeni hayaller kurarak yürüyoruz. Adı Cumhuriyet olan yüce bir ülkünün peşinde bilimle, sanatla ve sporla büyüyoruz. Yokuşu ne kadar hızlı çıkarsan o kadar hızlı inersin. Emeğin tükenmeyen gücüyle, sabırla ve inançla tırmananlar zirvede çelikten bir dünya kurarlar. Burası bizim dünyamız. Nesiller yetişiyor, yeni bir çağ başlıyor. İstekli olmanın eksilmeyen gururu bizi sarıp sarmalıyor. Yükselmek için bilgiyle, insanlık için vicdanla, gelecek için eğitimle. Biz tam kırk yıldır buradayız. Bir mirastır istek. Bin yıl sürecek bir efsanenin ilk heceleridir. Büyük Önder'in iradesi ve onun çizdiği memleket tablosunda capcanlı bir renktir.
bin dokuz yüz seksen beş yılının güzel bir bahar gününde tarihe atılmış bir imza, yarım asrın kıyısında usulca yükselen bir ağaçtır. Yolumuzun henüz kırkıncı adımında gideceğimiz daha yüzlerce adımın heyecanıyla ufka doğru bakarken İSTEK Okulları, Yeditepe Üniversitesi ve Yeditepe Üniversitesi hastanelerimizle on üç şehirde okullar açmış, eğitim ve sağlıkta koca bir ülkeye dokunmuş olmanın tarifsiz kıvancını duyuyoruz. Peki tüm bunlar kimin rüyasıydı? Hayallere sığmayacak kadar büyük, kelimelerle anlatması zor, kimilerine göre imkansız. İmkansızı gerçek kılan şey neydi? Hayal edenler bilir ki hayaller heyecan uyandırır ve her hayal içinde gerçeği taşır. Ve kulaklarımızda şu söz yankılanır: Heyecan duyulmadan yapılan işler başarılamaz.
Gelecekte bir vakıf kurmak üzere kendime söz veriyorum.
kırkıncı yaşımız kutlu olsun. İSTEK Vakfı.